Ne zaman kendimi aptal gibi hissetsem ne yaparım biliyor musunuz? Kendi kanalıma girer ve TikTok inceleme serisine göz atarım. Ve dün şöyle dedim. Bunlar eskimiş. O yüzden yenisini yapmaya karar verdim. Hazır mısınız? Ne demek hazır değiliz Enes? Ne demek daha çok genciz? İyi siz bilirsiniz. Kalanlarla devam edelim. Önce jenerik, sonra video. Buyurun başlayalım. <gülüyor> <gülüyor> Amacınız ırkçılık yapmak değil biliyorum ama siyahi emojiler kullanmak ırkçı bir şey yani siyahi değilseniz ya da yani kendi cilt tonunuz olmayan bir emoji kullanmak ırkçı bir şey. Nasıl kendinden emin konuşuyor görüyorsunuz değil mi? İşte arkadaşlar bu da ırkçılığın geldiği son nokta. Arkadaş ya ironi yapıyor ya da asıl kendisinin söylediği şeyin ırkçı bir ifade olduğunu bilmiyor. Bence bilmiyor. Irkçılık bu kadar basit bir şey değil ve emojileri kafanıza göre kullanabilirsiniz. Beyaz biriysen beyaz emoji kullanmalısın demek gerçek ırkçılıktır. Çünkü bir ayrım yapılmıştır. Böyle hassas konularda bilmeden ahkem kesmeyin. Rica ediyorum. Buyurun devam edelim. Sübhanallah. Şu bu kadar hemami. Evet, kesinlikle yere şeker dökmedi ve kesinlikle ilahın vizyonu yere karıncalarla isim yazmak. Din sömürüsü hakkında konuşmuştuk ama bu kadarı da pes dedirtti. Gerçekten insanların buna inanması da ayrı bir ironi. Düşünsene sonsuz gücün var ama yere karıncalarla isim yazıyorsun. Artık inanç sömürmekten vazgeçin ve sosyal medyadan uzaklaşın. Teşekkürler. Erkekler çıksın, kızlar kalsın. Evet kızlar, şimdi size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Ben de, bekleyin hazır mıyım? Bakayım bakayım, bakayım. hazırım. Kızlar... Neden çok tatlısınız? Neden? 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 Neden çok tatlısınız? Yaşın kaç bilmiyorum ama ileride çok utanacaksın. Şu an böyle şeyler tatlı geliyor olabilir. Belki bir iki tane kızla düşürmüşsündür. Ancak emin ol dostum şu çektiğin video yüzünden toz tekrar sardım. Ne kadar pesimist bir ruh haline büründüğümü düşünebiliyor musun? Ancak yine de bu video işimize yarayabilir. Artık kızların yanaklarına aldık sürmelerine gerek yok. Çünkü bu videodan sonra yeterince kırmızı olacak. Bu hizmetini unutmayacağız. Sana başka isimler de takılıyor ama maalesef kurallar gereği açıklayamıyorum. Kendine iyi bak. Bir daha görüşmemek Üzere. diğer video Ne kokusu geliyor biliyor musunuz? Leş gibi cinsiyetçilik kokuyor. Videoyu bir kere izleyenler fark etmemiş olabilir ancak tam şurada boş bir yer var. Bu bir. İkinci olarak kadın yaşlı gibi durmuyordu. Yine gözüktüğü kadarıyla bir engeli yok. Muhtemelen bir hamile de değil. Zaten böyle bir durum olsaydı yazıda belirtirdi. Asıl rahatsızlık duyulan şey kadın olduğu için ayakta durması. Hayır abi. Kimse yer vermek zorunda falan değil. Hem bunları çekip hem de ortamlarda feminizm naraları atanlara sesleniyorum. Acilen tedavi olmanız gerek. Çünkü hamile, yaşlı ya da engelli değilse bir erkeğin bir kadına yer vermek için hiçbir sebebi yok. İşinize gelince kadın erkek eşit, işinize gelmeyince yer verin. Öyle bir şey yok. Kimse kusura bakmasın. Ayrıca yer bile var. Her şeyi geçtim. Kadın oturmayı tercih etmiyor olabilir. Ayakta durması gerekiyor olabilir. Başka bir rahatsızlığı olabilir. Bunları bilmeden insanları eleştiriyorsunuz. Yani gerçekten yazık. kapatıyor musun bir karar ver. Namus primcisi bile türedi ülkede. Neymiş yaklaşınca TikTok engelliyormuş videoyu. E aynı uzaklıktan açıktı. Sensör mü var TikTok'ta? Aha bir metre mesafeye girdi. Yapıştır ihlali. Hayır abicim sizin amacınız da düşünceleriniz de başka. Orada tişörtün falan da var. Herhalde havuza böyle gitmiyorsunuz. Ama işte yok elimle kapatayım. Yakınıma girmeyin falan. Ne takipçinizi kandırın ne kendinizi. Kasmayın bu kadar. Hadi devam edelim. Sakın duş alırken işemeyin. Birçoğumuz duş aldığımız esnada aman koyver gitsin diyerek çişimizi yapıyoruz ama çok büyük bir yanlış yapıyoruz. Bir efsaneye göre cinler duş alırken bizi izlerler ve işediğimiz zaman cinlere resmen davetiye çıkartırız. Çünkü işediğimiz zaman bizler abdest tutmuyoruz. Facebook'ta bunlardan çok vardı. Ne yaparsak cin geliyor. Hatırlayanlar vardır. Uyurken sakın yorgan örtmeyin. Çünkü cinler kıçınız açık olunca sizi sabaha kadar izler. Ya arkadaş biri de çıkıp demiyor ki bu cinler sapık mı yani? Niye beni sabaha kadar izliyor? Şimdi burada tabii ki insanların inançlarına bir şey demiyorum ama böyle batıl, saçma sapan şeyleri de zamanında yaydılar ve şeyinde yazandan saptırdılar. Çok da bilgi sahibi değilim ama böyle şeyler %90 film uydurmasıdır ve tamamen insanların korkularından beslenmek amacıyla yazılmıştır. Sen bundan korkacaksın ki biz film yapacağız. Sen bundan korkacaksın ki biz TikTok videosu çekeceğiz. Kafa budur yani. İşe birazcık maddi açıdan baktığınız zaman bütün buzlar çözülüyor. O yüzden çok da takmayın arkadaşlar. <laughs> tamam. On da, on da. Dur. Tamam tut, tut, Bu ne lan? Adamı bıraksalar nereye gidecek acaba? Gerçekten merak ettim lan. Belki de teleport falan bulmuştur. Öyle bir istekli ki çünkü. Hani bıraksalar diğer elemanın yanına ışınlanacak gibi. Böyle delikanlılar kaldım arkadaş. Acaba şu görüntüyü 500 yıl önce yaşamış birine izletsek ne derdi? Yorumlara yazın. Geçen bir yorum gördüm Enes'in her videosunda bir şekilde Atatürk var diye ve şeyi fark ettim. Bu doğru. Neden böyle bilmiyorum. Ama rahatsız değilim. Neden sadece Atatürk? Evet güzel bir soru. Başta şeyi açıklayayım. Hala tartışmalı bir konu ancak Cengiz Han Türk değildir. Ki Türk olsa bile çok gurur duyulacak şeyler yapmadığını açıkça söyleyebilirim. Kendisi dönemin en büyük bilgi hazinelerinden biri olan Bağdat Kütüphanesi'ni yakmış. Hayatı boyunca türlü katliamlara öncülük etmiş biridir. Yani bu kadar açıkta padişahımız, atamız varken daha belirli 50 bile olmayan biri için böyle gurur duymak, göğüs kabartmak bana çok mantıklı gelmiyor. Neden sadece Atatürk konusunda ise Atatürk üzerinden prim yapan insanlar yüzünden durum böyle. Çünkü adamın atıyorum Instagram sayfası var. Yavuz Sultan Selim atıyor 10 bin beğeni. Atatürk atıyor 20 bin beğeni. Yani adam ikisi de çok önemli insanlar. İkisini de analım kafasında hareket etmiyor ki. Kendi içinde beğeni hesabı yapıyor ve buna göre paylaşıyor. Sadece bir kişi değil. Binlerce insan prim kokan hareketlerden beslendiği için durum sadece Atatürk gibi gözüküyor. Aslında olayın öyle olmadığını gerçekten sahiplenenler biliyor. Hepsi bizim atamız. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ve bu videolukta benden bu kadardı. Bu videonun sponsorları kendine bir şey kat ve Cem Aylar oluyor. İkisine de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. <laughs> Baby girl, army am girls, girl. i Shun the pot, say, well, I'm oh on the way to time Call, I wanna be keeping you warm I got the right temperature, fish, I'll try you from the storm Oh, I'm gonna get the right tactics to turn you on And girl, I wanna be the papa, you can be the mom Oh, oh Make a city got for number called far from where the water, what does performer? From the one to one, we can turn you one, girl, make a sea one, them up ya. Can't dump on the lawn, not eat, no, the understand, fish, not no green banana. But don't need your makeup, I give it to you, I like a sauna. Well, I'm oh on the way to time, cool, I wanna be keeping you warm. I got the right to pitch up fish I tell you from a storm. Oh, I'm gonna get the right tactics to turn you on, and girl, I